Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó, Macaristan'ın Ankara Büyükelçiliği'nin yeni binasının temel atma töreninde konuştu. Türkiye'nin ekonomik ve siyasi ağırlığının artmakta olduğunu belirten Peter Szijjártó, bu da ikili ilişkileri değerlendirmekte. Macar diplomasisine daha fazla görev yüklemekte. Ben bakan olduktan sonra Türkiye'de çalışan Macar diplomatların sayısını iki katına çıkardık, dedi. Macaristan'ın Ankara Büyükelçiliği'nin yeni binasının temel atma töreninde konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Cumhuriyetimizin ilk yıllarında inşa edilen Macaristan'ın Büyükelçilik konutu, yaklaşık bir asırdır Macaristan'a ve ilişkilerimize hizmet ediyor. Temelini atacağımız yeni binalar da inşallah önümüzdeki asır boyunca ilişkilerimize güç katacaktır, dedi. Macaristan ile Türkiye'nin tarihi ilişkilerinin olduğunu kaydeden Çavuşoğlu, son yıllarda iki ülke ilişkilerinin çok önemli bir noktaya geldiğini söyledi. Çavuşoğlu, Macar kökenli komutanların Osmanlı ordusunda görev yaptığını hatırlatarak, bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti adıyla imzaladığımız ilk anlaşma Macaristan'la dostluk anlaşmasıdır. Cumhuriyetimizin ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'da ilk sefaretlerden bir tanesi Macaristan Büyükelçiliği oldu, dünyada Türkoloji bölümünün açıldığı ilk ülke Macaristan'dır. iki bin yirmi dört yılını, Macaristan-Türkiye Kültür Yılı ilan ettik. İfadelerini kullandı. Türk milletinin Macaristan'a ve Macar halkına büyük sevgisi olduğunu söyleyen Çavuşoğlu, Macaristan'ın gözlemci üyesi olduğu, Türk Devletleri Teşkilatı'na sağladığı katkıyı çok önemsediklerini belirtti. Çavuşoğlu, Macaristan'la ekonomik ilişkileri de geliştirdiklerini ve bu ülkedeki Türk firmalarının yatırımlarının sürekli arttığını belirterek şöyle devam etti. Macaristan'da özellikle müteahhitlik projelerini de Türk firmaları üstlenmeye başladı. Son yıllarda yedi yüz milyon doların üstünde bir değerde projeleri Türk firmaları gerçekleşti ve Macaristan'a, Türk firmalarına duydukları güven ve destek için huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi birde ikili ticaret hacmimiz daha da arttı, yüzde on bir oranında bir artış, üç milyar doları geçti, hedefimiz ise altı milyar. Bu doğrultuda birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Macaristan'a yeni bir büyükelçinin ismini açıkladıklarını belirten Çavuşoğlu, resmi prosedürleri tamamladıktan sonra Gülşen Karanis Ekşioğlu'nu Budapeşte'ye göndereceklerini kaydetti. Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó da Bakan Çavuşoğlu'na törene katılımı için teşekkür etti. Bugün dünyada son derece büyük gelişmeler yaşandığını ifade eden Szijjártó, biz Orta Avrupa ve Güneydoğu Avrupa'daki gelişmelere alışığız, sanırım hepimiz savaşın olmamasını ümit ediyorduk hayatımızda ama her şey bu sene farklı gelişti, dedi. Szijjártó, bu şartlar altında istikrar ve öngörü getiren her şeyin değerlendiğini belirterek, Macaristan ve Türkiye arasındaki işbirliği ve stratejik ortaklık böylesine öngörülebilir bir ilişkidir, İşbirliğinin geliştirilmesi her zaman Macar dışişlerinin odağındadır ve temin ederim ki böyle de kalacaktır, diye konuştu.
Dış politikalarının karşılıklı saygı temelinde ortaklarına yaklaşmak olduğunu aktaran Macar Bakan Szijjártó, saygı gösteriyoruz ve bekliyoruz. Macaristan ve Türkiye ilişkilerinde bu karşılıklı saygı başarının temelini ifade eder ve önümüzdeki yıllarda da garantisidir, değerlendirmesinde bulundu. Bakan Szijjártó, Türkiye'nin çabalarıyla Ukrayna Savaşı'nın bir an evvel bitmesinde sonuç alınacağını umduklarını ifade ederek, Türk dostlarımıza giderek artan göçün önlenmesinde güveniyoruz, ifadesini kullandı. İkili ticaret hacminin de geçen sene rekor kırdığına dikkati çeken Szijjártó, Macaristan'a giden doğal gazın ana taşıyıcılarından biri olması nedeniyle Türkiye'nin Macaristan'ın enerji arzındaki katılımına saygı duyduğunu aktardı. Peter Szijjártó, Türkiye'nin ekonomik ve siyasi ağırlığının artmakta olduğunu belirterek, bu da ikili ilişkileri değerlendirmekte. Macar diplomasisine daha fazla görev yüklemekte. Ben bakan olduktan sonra Türkiye'de çalışan Macar diplomatların sayısını iki katına çıkardık, dedi. Ayrıca törene, iş insanı Adnan Polat ve birçok ziyaretçi katıldı.